Allah sizden razı olsun. Hadi Yusuf. Gerçekten gücümüze güç katıyorsunuz. Özellikle seçim havası, bu seçim Türkiye'nin kaderi seçimidir. Türkiye'nin Viranşehir'in seçimi kader seçimidir. Bunun için gençlerimizin geleceğin seçimi.
Viranşehir seninle gurur duyuyor. Viranşehir seninle gurur duyuyor. Viranşehir seninle.
Biz Viranşehir'in bağrında yetiştik. Biz Viranşehir'in tümünü kucaklıyoruz. Hele hele gençler beni iyi tanıyor, iyi biliyor ki ben bir gençliğin adayıyım. Gençliğin geleceği için varız. Gençliğimiz yoksa biz yokuz. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle kucaklıyoruz.